Bizim mahallenin çocukları. Geç öyle geç.
Ne yapalım yani, adam mı yerler ya?
Mahallenin namusu onlardan sorulur. Bir de dayak yeme benim yüzümden.
Yok ya, o kadar kolaydı sanki. Arada sen olmasan gaz döküp yakarım o mahallenizi ben.
Geç oldu, ben gidiyorum.
Gel buraya gel. Ne zaman buluşacağız bir daha? Yarın akşamüstü çıkabilir misin?
Annem şüphelenmeye başlıyor. Geçen ablama ağzımı arattı.
Askerliğin biter bitmez evleneceğiz dedik ya ya.
Ablam hep öyle derler diyor. Askerlik bahaneymiş.
Nereden biliyor ablan? Yani kaç adam göndermiş askere? Tövbe yarabbi ya.
Eniştem astsubaydır o demiş.
Eniştene saygı duyarım. Ve fakat o da çıkmamış mı yani vaktinde ablanla? Hı? Kuytuda sevmemişler mi böyle birbirlerini? Hı?